T C G Akhisar başta olmak üzere MİLGEM projesi çerçevesinde üretilen gemilere entegre edilecek deniz topu ve kamikaze insansız deniz aracı Pirana Teknofest Mavi Vatan'da sergilendi. Makine ve Kimya Endüstrisi A Ş Pazarlama Kıdemli Uzman Abdülkadir Ardıç, Kamikaze Kida'mız altmış beş kilogram patlayıcı taşımaktadır. Ön grubunda on beş kilogram, arka grubunda elli kilogram olarak rakip gemilere kamikaze bir şekilde saldırı düzenleyip imha etme amacıyla üretilmiştir. Deniz topumuz dakikada seksen atım yapabilmektedir. Toplamda etkili mesafesi de on altı kilometredir dedi.
Size bu arada Milli Savunma Bakanlığı çatısı altında makine kimya endüstrisi olarak Mavi Vatan Teknofest'e katılmış bulunmaktayız. Burada yerli ve milli üretimlerimizden biz, e, keskin nişancı tüfeğimiz olan K N on ikiyi tanıtmaktayız. K N on iki multikalibre bir üründür. sekiz elli dokuz fişek atabilirken namlusunu, şarjörünü ve kırma kolunu değiştirdikten sonra yedi altmış iki fişeğimizde kullanmaktadır. Son günlerde lansmanını yaptığımız olduğumuz insansız deniz aracımız olan Kamikaze insansız deniz aracı KİDA'nın tanıtımını yapmaktayız burada. Ee, Kamikaze KİDA'mız altmış beş kilogram patlayıcı taşımaktadır. Ön grubunda on beş kilogram, arka grubunda elli kilogram olarak pat-, e, rakip gemilere kamikaze bir şekilde saldırı düzenleyip imha etme amacıyla üretilmiştir. Aynı zamanda Makine Kimya Endüstrisi Kurumu olarak son zamanlarda ürettiğimiz deniz topumuz var. Denizlerde yetmiş altı altmış iki deniz topumuzda hakimiyet sağlamaya çalışmaktayız. Yerli ve milli deniz topunu üreten ilk firmayız. yetmiş altı altmış iki deniz topumuz saniye dakikada seksen atım yapabilmektedir. Toplamda etkili mesafesi de on altı kilometredir. İlk e, Akhisar gemimize kurmuş bulunmaktayız. Şu anda MİLGEM serimizde vardır. Aynı zamanda ülkemize milli bir gelir sağlayabilmek için yurt dışından da sipariş almaktayız. İlk ihracatımızı da yapmış bulunmaktayız. yüzde yüzü yerli diyebileceğim bir ürün. Gerçekten de tamamen makine kimyanın üretimine ait ürün. Tamamen yerli ve milli imkanlarla makine kimyanın yaptığı ve piyasaya sunduğu bir üründür.
Makine ve Kimya Endüstrisi A Ş Teknofest Mavi Vatan'da son teknoloji ürünlerini sergiledi. yüzde yüz yerli ve milli olarak üretilen insansız deniz aracı Pirana Kida, kalibre keskin nişancı tüfeği vatandaşların ilgisini gördü. İlk ve ortaokul düzeyinde çocuklara Pirana Kida maketleri dağıtıldı. Çocuklar içi su dolu bir havuz masa etrafında oturarak eğitmenlerin talimatı doğrultusunda maket parçalarını bir araya getirip yüzdürdü.
Su üstü sabit ve hareketli hedeflerin imha edilmesi için ileri teknolojiyle geliştirilen insansız deniz aracı Pirana Kida, elli knot azami hız, altmış beş kilogram yüksek patlayıcılı harp başlığı su jeti, İTSİ sistemi, dizel motor özelliklerine sahip. Tespit edilen hedef unsuru düşük radar izi, sessiz sızma kabiliyeti, yüksek harp başlığı taşıma kapasitesi özellikleriyle bertaraf edecek kamikaze insansız deniz aracı Pirana, Deniz kuvvetlerinin caydırıcılığını ve etkinliğini artırmada önemli rol oynayacak. T C G Anadolu ve Bayraktar T B üç ile gerçekleştirilen son müşterek tatbikatta Pirana T B üç ile kurulan veri bağlantısı sayesinde uzaktan komuta edilerek uzak mesafede yer alan hedefi başarıyla imha etmişti. T C G Akhisar gemisinde kullanılan deniz topu, deniz kuvvetlerinin su üstü platformlarda ateş gücünü artırmak üzere milli imkanlarla geliştirdiğimiz yetmiş altı altmış iki milimetre Denizhan Deniz Topu T C G Akhisar gemisi başta olmak üzere Milgem projesi çerçevesinde üretilen gemilerde kullanılacak. Modern savaş yönetim sistemleri entegrasyon yeteneği, düşük radar izine sahip kupola tasarımı ve çoklu görev kabiliyetiyle dikkat çeken Denizhan yetmiş altı, su üstü harbi, hava savundurma ve kara bombardımanı görevlerinde etkin çözümler sunuyor.